Akşam oldu, bari eve gidelim hemen hızlıca. Senin ne işin var orada?
Dur bekle, sana bir şey diyeceğim ben.
Ne diyeceksin, hadi söyle bakalım.
Beni bir saniye dinle bakalım.
Tamam, ne anlatacaksan söyle.
Senden özür dilemeye geldim.
Özür dilemeye mi geldin? Niye geldin? Niye öksürüyorsun? Söyle bakalım, niye öksürüyorsun?
Dur bir şey söyleyeceğim.
2 saattir bir şey söyleyeceğim diyorsun, söylemiyorsun. Hadi söyle, hadi hadi çabuk söyle bakalım.
Senden özür dilemek için gelmiştim ben.
Şaka mı bu? Şaka mı söylüyorsun?
Hayır, şaka söylemiyorum.
Niye o zaman alaycı konuşuyorsun benimle?
Tamam tamam. Özür diliyorum.
Sen kimden özür diliyorsun?
Tamam, ben diğer kişilerden de özür diledim. Ve şimdi senden de özür diliyorum.
Tamam o zaman, seni affediyorum o zaman.
O zaman ben gidiyorum. Sonunda o da beni affetti. Başka kimse kalmadı büyük ihtimalle.